Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün videonun başlığından da gördüğünüz gibi özel istekler hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu YouTube'a yüklediğim videolar genel anlamıyla yeni başlayan arkadaşlara hitap eden videolar. Bazı isteklerde bulunuyorsunuz. Ben bunların hepsini buradan yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü sadece tek işim buraya video çekmek değil. Daha çok online ders veriyorum. Lütfen online dersten verim alabilir miyim diye düşünmeyin. İsterseniz bana yazıp detayları öğrenebilirsiniz. Yüz yüze olmasa bile online olarak birebir ders yapmak inanın daha verimli. Gerçekten güzel ilerliyoruz öğrencilerimizle. Sizler de benim online derslerime katılmak isterseniz aşağı bıraktığım linklerden bana ulaşabilirsiniz. Mesela istediğiniz bir eser var diyelim. Bunu YouTube üzerinden verimli bir şekilde işleyemiyoruz. Ama derslerimize katılırsanız birebir eğitimimizle gerçekten iyi sonuçlar elde ediyoruz. Derslerin online veya yüz yüze olması inanın YouTube'dan öğrendiğinizden çok çok daha iyi. Diğer videomda da söylediğim gibi YouTube'da 5 öğreniyorsanız online derslerimize 15-20 gibi düşünebilirsiniz. İnanın bana daha verimli ilerliyoruz. Eğer kemençeye yeni başladıysanız da derslerimize katılabilirsiniz. İlk önce sizi dinliyorum. Daha sonra seviyenize uygun planlama yapıyoruz ve ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de kalıcı ve verimli bir ders işlemek istiyorsanız online derslerimize katılabilirsiniz. Bana ulaşmak için de aşağıda verdiğim linkleri kullanabilirsiniz. Detayları görüşebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.